Tüm toplumda bir halsizlik, bir yorgunluk mevzusu var. Bir de buna ek olarak uyuyamıyorum hocam mevzusu var. Hangi hastaya sorsam herkeste halsizlik, yorgunluk, algılamada güçlük, beyin sislemesi ve uyku bozukluğu var. Sanki birileri sihirli bir değnekle toplumun üzerine dokunmuş ve birdenbire herkesin halsiz olmasına sebep olmuş. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni çok basit. Bir kere beslenmenin bozulması. Kötü gıdalarla beslenmemiz, hazır gıdalarla beslenmemiz ve her birimizin evinde artık yemek pişmeden o kapıya gelen çocukların getirdiği yemeklerle beslenmemiz. Bu bir kere halsizlik ve yorgunluğun en önemli sebebi. İkincisi gluten intoleransı. Bugün günümüzde olan tohum ve gluten bizim çocukluğumuzda babalarımızın, dedelerimizin zamanında üretilen tohum ve gluten değil. Buğday tamamen değişti. Gluten intoleransının en önemli belirtilerinden bir tanesi halsizlik ve yorgunluktur. Eğer halsizlik ve yorgunluk varsa hemen gluteni kesin lütfen. Üçüncüsü Hashimoto hastalığı. Sanki bir salgın hastalık gibi artıyor. Hashimoto hastalığı tiroidin dengesizleşmesine yol açar. Bağışıklık sisteminin tiroide saldırması sonucu meydana gelir ve ciddi miktarda hipotiroidi vakaları görüyoruz. Neredeyse toplumun yarısı şu anda Hashimoto'dan muzdarip. Bunun da yine nedeni gluten intoleransı. İlaçla iyileşmez ama beslenmeyle iyileşir. Dördüncüsü diyabet hastalığı. Diyabet hastalığının bu kadar artması aslında halsizlik ve yorgunluğun ana sebebidir. Şekeri dört yüz olan beş yüz olan hiç kimse canlı, enerjik olamaz, beynini sağlıklı olarak kullanamaz. Diyabet hastalığından da korunmak gerekli ve tabii ki insülin direnci yine halsizlik, yorgunluk yapan ana sebeplerden bir tanesidir. Ve beşincisi tabii ki vitamin mineral eksiklikleri. D vitamini düşüklüğü, B on iki düşüklüğü, K iki vitamindeki düşüklükler, omega üç alımındaki eksiklikler, demir emilimindeki eksiklikler, bunların hepsi halsizlik ve yorgunluk yapar. Bir de buna uykudaki bozuklukları ekleyin beşinci olarak. Hocam uyuyamıyorum, uykuya dalmakta zorluk çekiyorum. Uyku benim için her zaman bir problem haline geliyor. Sabahları dayak yemiş gibi uyanıyorum çünkü vücudum dinlenmedi. İşte bu da yine aynı şekilde halsizlik ve yorgunluğa yol açar. Ne yapmam gerek? Sağlıklı beslenmem gerek. Ne yapmam gerek? Egzersiz yapmam gerek. Ne yapmam gerek? Mutlaka vitamin, mineral takviyeleri almam gerek. D vitamini, B on iki, magnezyum, probiyotik, bunların hepsi son derece önemli. Demir eksikliği varsa tedavi edilmesi gerekir. Tiroid problemlerine bakılmalı, diyabete bakılmalı. Eğer varsa insülin direnci tedavi edilmeli. Bütün bunlar düzene girdiğinde halsizlik ve yorgunluk da düzene girer. Toplumsal bir salgın gibi halsizlik ve yorgunluk yaşamak zorunda değiliz. Kurtulabiliriz, engelleyebiliriz. Size sağlıklı bir ömür diliyorum.